Merhaba arkadaşlar, ben Burhan Altınsoy, YouTube sertifikalı uzmanı ve kanal büyütme ödülü sahibiyim. Size hızlı ve etkili bir şekilde kanalınızı nasıl hazırlayacağınızı göstereceğim. YouTube'un belki de en güzel tarafı video yoluyla paylaşımlar yaparak sesinizi duyurabileceğiniz bir platform olması. Yaklaşık bir yıldır YouTube'dayım ve YouTube'daki ilk videomuzdan bu yana hep bilginin paylaştıkça çoğalacağına inanarak yeni içerikler hazırladık ve günden güne büyüyerek tabii kendimizi de bu konuda geliştirerek çalışmalarımıza devam ediyoruz. YouTube her geçen gün hızla büyüyen bir topluluk ve bu topluluk içerisinde yerini almak isteyen arkadaşlarımızın sayısı da gün be gün artmakta. Ben de sizlere YouTube'da içerik üretici olmanın kolaylığını göstereceğim. Başlamadan önce hepinizi aşağıdaki beğen butonuna tıklamaya ve kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olabilirsiniz ve daha fazla içeriğe çok daha hızlı bir şekilde erişebilirsiniz arkadaşlar. Tüm sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Kanalı olan arkadaşlar mutlaka yorumlar kısmında kanallarının adını belirtsinler ve kanalları olduğunu yazsınlar. Yorum yapan bütün arkadaşların kanallarını inceleyeceğim. Seçtiğim 5 kişinin de kanalına abone olacağım ve herkes yorumlarını yazdıysa hadi başlayalım. Aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. YouTube'da bir içerik üretici olmak için bir kanala ihtiyacımız var. İlk adım YouTube'da Google hesabıyla bir oturum açmak. Ardından hesabınızın ayarlar bölümüne gidip kanal oluşturu tıklayın. Kanalın varsayılan adı adınız ve soyadınız olacaktır. Kanalınızın farklı bir isme sahip olmasını istiyorsanız bir işletme adını veya başka bir adı kullanı tıklayın. Bu durumda bir marka hesabı oluşturmanız istenir. Marka hesapları belirli bir ad seçip kanalınıza birden fazla kişinin yönetici olarak erişmesine olanak tanır. Yardımlaşma imkanı sunması nedeniyle gerçekten müthiş bir özellik. İlk başladığımda isim konusunda çok araştırmıştım, çok düşünmüştüm ve IFS TV ismine karar vermiştim. Fakat ilerleyen zamanlarda izleyicilerimizden ve daha sonrasında markalardan gelen talepler üzerine adımı kullanmanın, kendi ismimi kullanmanın daha doğru ve etkili bir tercih olacağını gördüm ve kanalın ismini Burhan Altınsoy Teknoloji Kanalı olarak güncellemeye karar verdik. Tabii kendi adımın yanında teknoloji kanalı uzantısının yer alması da ilk bakışta kanalın içeriğiyle ilgili net bilgi sahibi olmasını da sağlıyor. Fakat siz farklı içerikler için farklı isimler kullanabilirsiniz, sembolik isimler kullanabilirsiniz veya sadece kendi isminizi tek başına da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir tercih. İşte YouTube'da içerik üretmeye başlamanın ilk adımı bu kadar kolay. Şimdi kanalımızı açtıysak bizi bekleyen bu kocaman topluluğa birlikte merhaba diyelim. Aşağıya yorum olarak kanalınızın linkini bırakın. Kanalınızla ilgili söylemek istediklerinizi paylaşın ve bilgileri paylaşın. İçeriğinizle ilgili, yapmak istediğiniz şeylerle ilgili bilgileri lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanalınızı popüler kılma ve YouTube'da para kazanmayla ilgili serinin bir sonraki videosuna göz atabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Evet. İkinci videoya başlayabiliyor muyuz?